Allah'a bin şükür. Gelinim bana ne kadar iyi bakıyor görüyorsunuz. Kayınpederi için bol biberli etli güveç yapmış. Daha ne isterim ki?
Yavaş ye, yaşın ilerledi artık, dikkat et.
Öyle mi? Demek ben yaşlandım. Bunu her yerde söyleme ama ucu sana dokunur ha.
Yok öyle bir şey. İkiniz de hala çok gençsiniz. Baba. Su ver. Mano, su ver çabuk, çabuk.
Tamam abi, al, al hadi.
Hadi.
Yavaş yesene, acelen ne?
Acısı çok fazlaymış.
Münteha, fazla acı mı koydun sen?
Oh.
Aa,
Babanın haline bak.
aa, hayır. Bu nasıl oldu bilmiyorum. Çok üzgünüm.
Ne demek istiyorsun? Ne yani, koca adam yalan mı söylüyor? Dur bir de ben tadına bakayım.
Ah. Ah. Oh. Ah. Oh. Ay.
Biraz daha iç baba.
Oh. Ah.
İyi misin?
Ah.
Hmm, of Allah'ım, bu çok acı. Üf, ne pişirdin sen böyle? Sanki bütün acıyı içine boca etmişsin.
Eh.
Yenecek gibi değil bu.
Eh. E, tamam canım. Eh, olsun, hiç önemli değil. Kazayla olmuştur.
Özür dilerim baba. Bu nasıl oldu hiç bilmiyorum.
Eh, eh, önemli değil kızım. Dert değil. Kızın üstüne gelme. Olur böyle şeyler. Ben gidip ağzımı çalkalayayım. Ağzımı...
Münteha. Nerede kaldın? Ne zamandır seni bekliyordum. Münteha. Neyin var?
Affedersin Ayhan, yemeği mahvetmişim.
<laughs> Gerçekten Muntaha, sen iyi misin? Öyleyse ne olmuş ki? Bu kadar basit bir şey için neden endişeleniyorsun?
Hayır Ayhan, bu öyle basit bir şey değil. Bugüne kadar hiçbir yemeği böyle berbat etmemişti.
Yemeklerinde hiçbir sorun yok senin. Hepsi gayet lezzetli. Son derece başarılı. Bazen böyle ufak tefek hatalar olur, o kadar önemli değil. <laughs> Dert ettiğin şeye bak.
Ben hemen dönerim Ayhan.
Nereye gidiyorsun?
Şey... Alishba aşağıda tek başına oturuyor. Ben gidip bir bakayım.
Muhtemelen kafasını dinliyordur. Bence gereksiz yere endişe ediyorsun.
Ben hemen dönerim.
Beni korkuttun Muntaha.
Neden burada oturuyorsun?
Kimsenin yüzünü görmek istemediğim için. Bu yüzden buradayım.
Yine ne oldu?
Ne olabilir ki? Önce seni çalıştırıyorlar, sonra da küçük düşürmek için yaptığın her şeyi mahvediyorlar.
Ne demek istedin?
Öğlen için sebze pişirdim. İçine çok az miktarda tuz koymuştum. Nasıl oldu bilmiyorum ama tuzdan çok zehir gibiydi. Yasir'in halası fırsatı kaçırmadı. Bütün bir gün benimle uğraştı. Akşam yemeğinde bile hala bunu konuşuyordu. Kendi kızı çok iyiymiş gibi başkalarını eleştirmekten başka yaptığı hiçbir şey yok.
Aynı şey benim de başıma geldi. Nasıl bilmiyorum ama yemeğin biberi o kadar fazlaydı ki yenecek gibi değildi. Ben de bir şey anlamadım.
Ama Muntaha, senin elinin ayarı iyidir. Asla böyle bir hata yapmazsın.
Evet, ben de bu yüzden şaşkınım.
Anladım. Bana öyle geliyor ki birileri bize karşı komplo kurmuş.
Ne tür bir komplo?
Belli ki bizi herkesin önünde küçük düşürmek için pişirdiğimiz yemekleri sabote etmişler.
Hayır hayır, ben sanmıyorum. Olmaz öyle şey. Ortada bir komplo falan yok.
Sen hep saftın Muntaha ama ben senin gibi değilim. Görürsün, onlara bunu ödeteceğim, akıllarını başlarına getireceğim.
Allah aşkına Alishba, onca şeyden sonra hazır her şey yoluna girmişken yalvarırım bunu görmezden gel, lütfen.
Sen korkuyor olabilirsin ama ben korkmuyorum. Bir şeyler düşüneceğim ben. Kim birinin yemeğini böyle berbat etmek ister ki? Sonra benden şikayet ediyorlar. Herkes önce kendine baksın. Bir şekilde bunu onlara ödeteceğim.
<laughs> Babamın ağzı acıdan yandığında Münteha'nın yüz ifadesini görmeliydim.
Anladığım kadarıyla bütün tuzu tencereye boca etmişsin.
Hayır, tuz değil. Muntaha biberle etli güveç yapmıştı. Orada pusuya yattım ve fırsat kolladım. Muntaha mutfaktan çıkar çıkmaz bütün acı biberi tencereye boca ettim.
Bütün biberi mi? Eminim çok acı olmuştur.
Bu kuzenin kadar acı.
Benim kuzenim acı biri değil. Sadece yengesi yüzünden böyle şeyler yapıyor.
Ah, neyse, bana sırada ne olduğunu söyle.
Daha önce söylediğim gibi, şimdilik Münteha'ya karşı davranışlarını değiştirmen gerekecek.
Daha ne yapayım, sırtımda mı taşıyayım?
Onu kötü göstereceksen bunu yapmak zorunda kalacaksın.
Her şey bir yana. Ben bugün çok eğlendim. <laughs> Of Allah'ım.
Ah.
Yenge, ben de sana yardım edebilir miyim?
Sen hala hazırlanmadın mı? Durma, git giyin hemen.
Servisin gelmesine daha vakit var. Ben de gelip sana yardım edeyim dedim.
Hayır Mano, gerek yok, ben hallederim, sen git.
Gerçekten yenge, sadece okul formamı giyeceğim, hepsi bu. Beni merak etmene gerek yok. Yumurtaları bana bırak.
Ben halledebilirim Mehnaz, senin uğraşmana gerek yok.
<laughs> Sorun değil yenge. Bu arada senden özür dilemek istiyorum. Bugüne kadar sana kötü davrandığımı biliyorum.
Ben öyle bir şey hatırlamıyorum. Boş ver bunları.
Hayır yenge. Bugüne kadar sana hak ettiğin saygıyı hiç göstermediğimi biliyorum. Bu büyük haksızlıktı.
Hayır, yok öyle bir şey. Bak, sen daha çok gençsin. Zamanla her şeyi daha iyi anlayacaksın. Bu yaşta olur böyle şeyler. Sen benim kardeşimsin. Ben seni Alishba gibi görüyorum.
Annem doğru söylüyor. Sen gerçekten çok çalışıyorsun. Bütün gün önce ofis, sonra ev işleri. Öte yanda ben ne yapıyorum? Alt tarafa okula gidiyorum. Sonra bütün gün evde yatıyorum. Hepsi bu.
Olsun Mehnaz. Evlenene kadar hayatın tadını çıkarmaya bak. Evlendikten sonra bir sürü sorumluluğun olacak ama ben hepsini layıkıyla yerine getireceğini düşünüyorum.
Hayır yenge. Kendi evlerinde çalışmayan kızlar değişmez. Evlendikten sonra da bir şey yapmazlar. Alishba buna bir örnek. Bunu herkes söylüyor. Evlenene kadar kardeşinin evde hiçbir iş yapmadığı herkesin malumu. Ama bu senin için geçerli değil. Sen çok çalışkansın. Herkes iyi şeyler söylüyor, seni övüyor.
<laughs> Sağ ol Mehnaz. Bunu duyduğuma çok sevindim.
Göreceksin yenge, ben de senin gibi olacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.